YKS açıklandı. Elektrik elektronik mühendisliği hakkında önemli bilgiler veriyorum. EEM geniş bir alan. Mezun olunca çalışabileceğiniz sayısız fırsat var. Evet, alan geniş ama bir o kadar da öğrenci var. Her yıl binlerce mezun veren bu bölümde iyi bir üniversite okumak ve sadece derslere girmek yetmiyor. Mezun olduktan sonra işe girebilmek için öğrencilik hayatınızın dolu dolu geçmesi şart. Bölüm dersleri zor. Özellikle matematik ve fizik ile aranız yoksa çok zorlanabilirsiniz. Ağır matematik içerikli dersleri ve akademisyenlerin tuhaf tavırlarına hazır olun. Ancak kendi yeteneklerinize ve çalışmak istediğiniz alana yönelik dersler seçtiğinizde işleriniz kolaylaşıyor. İlk iki dönemdeki temel bilim derslerini verdikten sonra seçmeli derslere yönelmek daha eğlenceli oluyor. Ama yine kendi çabanızla öğrenmek ve derslerde öğretilenin ötesine geçmek zorundasınız. Ortalamayı yüksek tutmak çok önemli. Özellikle ilk sene ineklemek şart. Staj bulabilmek için projeleriniz veya araştırmalarınızı göstermeniz gerekiyor ve iyi bağlantılarınız olmalı. Elektronik ile uğraşacaksanız programlama dillerini öğrenmek şart. C ve C++ öğrenmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu bölümde başarılı olmak için iyi bir matematik, iyi bir İngilizce gerekiyor. Çünkü çoğunlukla yabancı kaynakları kullanacaksınız. Üretmekten ve elektriği anlamaktan zevk almalısınız. Araştırmayı ve proje yapmayı seven bir kişiliğiniz olmalı. Bölümü 4 senede bitirmek genelde zor. Alttan derslere ve yüksek tempoda çalışmaya hazır olun. Bana göre bu bölüm ileride yok olmayacak meslek dalları arasında. Kendi isteklerinizi ve hayallerinizi iyi anlayıp bu bölümü seçebilirsiniz. Başarılı olmak için gerekenler ortada. Sıkı çalışmak, çok okumak ve sürekli öğrenmek. Tercih döneminde bu alana dair daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlara mutlaka yazın. Bütün yorumları yanıtlıyorum.